Evet kıymetli dostlar, bu videoyu izleyince aklıma Çanakkale Savaşı'nda İtilaf Devletleri Komutanı John Hamilton'ın sözleri geldi. Savaş hatıraları cümlelerini kullanmış. John Hamilton şöyle diyordu: Biz Çanakkale'de Türk ordusuyla savaşmadık. Biz orada iman ve kardeşlikle savaştık diyordu. Eğer Osmanlı ümmetini, Türk milletini bitirmek istiyorsanız onların imanından uzaklaştırın ve kardeşliklerini bozun diyordu. Allah'ın izniyle bugünkü olaylar gösterdi ki kardeşliğimizi asla bozamamışlar. Ama bu iman meselesinde biraz şüphe oluyor gibi geliyor ama bana, ben şöyle diyorum, bunlar bilmiyor. Bunlar bilmiyor, biz biliyoruz Allah'ın huzurunda. Ya Rabbi biz bunları bilmiyorduk, bilenler bize hiç anlatmadı dediklerinde biz Allah'a ne diye cevap vereceğiz? İşte Ahmet Bulut Hocam gibi, Umut Murare abimiz gibi, Mihalıççık Gençliğe Hizmet Derneği gibi, Anadolu Gençlik Derneğimiz gibi derneklerimiz, daha birçoğunu da sayabiliriz. İşte imanlı gençlik yetiştirme adına böyle özel organizasyonlar düzenliyor. Başkanım şimdi siz de davet edeyim mi? Ya bize konuşalım. Devam edelim. O zamana kadar gelir inşallah. İnşallah. O zaman böyle özel bir organizasyonun lokomotif ismini şimdi huzurlarınıza davet edeceğiz. Gençlerimizin Allah'ına kul, peygamberine ümmet, vatanına ve milletine hayırlı bir insan, anne babasına da hayırlı bir evlat olabilmeleri için gayretler sarf eden bir derneğin başkanını şimdi huzurlarınıza davet edeceğiz.
Allah'a hamd, Resulüne salat, yolundan gidenlere selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve tüm inanan kardeşlerimin üzerine olsun. Allah'ın hidayeti tüm insanlığın üzerine olsun. Sevgili dostlar, Mihalıççık Gençliğe Hizmet Derneğimizin düzenlemiş olduğu Gençlik Rabbi ile Buluşuyor adlı yarışma programımızın ödül törenine, Kardeşlik ve Gençlik Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Rabbimizden niyaz ediyoruz ki bu gecemiz iki cihan saadetimize vesile olur inşallah. Sevgili dostlar, yedi yıldır sizlere hizmet etmeye gayret eden bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bu yedi yıl içerisinde gençlerimize bir şey öğretmek için gayret gösterdik. Sevgili gençler, Rabbinize güzel bir kul olun. Peygamberinize güzel bir ümmet olun. Anne babanıza hayırlı bir evlat olun ve bu ülkemize hayırlı bir insan olun. Rabbimiz öyle buyuruyordu ya, ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler için yarattım. Hani diğer bir ayeti kerimesinde لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, hanginiz daha güzel ibadet yapacak, onları denemek, sınamak için yarattım buyuruyordu ya. İşte gençlikte Ya Rabbi sen beni sınamak ve denemek için yarattın. Ben o zaman hayırda yarışacağım. Senin peygamberin olan Muhammed Mustafa'nın sünnetine sımsıkı sarılacağım. Sen buyurmuşsun ya, cennet anaların ayakları altında diye. Yine buyurmuşsun ya, baba duası peygamber duası diye. O zaman anamı ve babamı başımın üstünde taşıyacağım. Ve o göllerdeki bayrağımı ve minarelerdeki ezanı susturmamak için gerekirse canımı feda edeceğim diyen bir gençlik yetiştirmek istiyoruz. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Sevgili dostlar, bu televizyonda da izlemiştiniz. Bu televizyona çok üzüldüm. İnan ilk izlediğimde dudaklarım patladı. Ama üzülmenin bir şeye faydası olmadığını da biliyorum. O zaman ne yapmamız gerekir? Yönetim kurulumuzda karar aldık ve önce iman ve itikat konulu bir sohbet yapalım ve bu yıl hiç olmazsa on on beş gencimizi bu konuda yetiştirelim istedik. Başta Sayın Kaymakamıma, Mihalıççık İlçe Müftüme ve bu konuda bize destek veren tüm imam kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Dedi ki imam kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim ve sure öğretsinler. Bizler de derneğimizde hayat-ı sahabe, sahabe hayatı öğrenelim ve ilmihal bilgisi öğretelim. Ve biliyorsunuz alemlerin efendisi buyurdular ki benim sahabem yıldızlar gibidir. Hangisine tutunsanız mutlaka doğru yola iletir demişti ya. Ve biz de bunu yapalım istedik. Ve aynı zamanda her Müslüman ilmihalini bilmek de zorunda. İlmihal öğrenmek farz-ı ayındı. Bu görevi de kardeşlerimize yapalım istedik. otuz beş gün boyunca kardeşlerimiz derneğimizle bizimle beraber hayat-ı sahabe ve ilmihal öğrendiler. Aynı zamanda yemek, içmek, eğlenmek de bize aitti. Bu görevimizi yerine getirdik. Ama düşündük ki bu güzel günün hediyelerini güzel bir şölenle kutlayalım. İstanbul'dan aramıza davet ettiğimiz değerli büyüğüm, değerli hocam Ahmet Bulut Aramıza davet ettik, bizi kırmadılar, geldiler. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah. Hoş geldiniz diyorum. Yine İstanbul'dan aramıza davet ettiğimiz, güzel sesiyle bizi güzel yerlere götürecek Umut Murale kardeşim, hoş geldiniz diyorum. Yine şöyle güzel bir söz var. Kur'an bir insanın ses, sesine bu kadar mı güzel yakışır? Sesi güzel olan Kur'an'a yakışan bir kardeşimiz, Fırat Satılmış kardeşimizi davet ettik, geldiler. Hoş geldiniz diyorum, iyi ki varsınız. Programımızın organizasyonunda emeği geçen tüm kardeşlerime, başta oğlum Faruk'a, programa maddi kaynak sağlayan tüm dostlara, Eskişehir'den aramıza katılan Anadolu Gençlik Derneği Hanımlar Komisyonumuza ve Saadet Partisi İl, İl Başkanlığı'na ve siz sevgili dostlara teşekkürü bir borç biliyorum. Geceniz hayır olsun, geceniz hayırlara vesile olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.